Onların da alışkanlığı var. Onlar hayvanların Böyle bir şeyler. Burası e, genelde aşağıdaki düzlükte kamu yapılarını görüyoruz e, Patara'da. Tepecik yerleşiminde ise daha çok biz e, insanların yaşadığı konutları buluyoruz. Yani yerleşim alanı olarak burası geçiyor. E, burası şu anda kazdığımız alan yaklaşık olarak iki bin dört yüz yıl öncesine ait tabakaları bulduk. Yani milattan önce dördüncü yüzyılın ortaları ve sonlarına ait tabakaları bulduk. E, Büyük İskender Likya bölgesine geldiği zaman tabii burada kısa süreli bir geçişi oluyor ve geçtikten sonra da birçok yerde yaptığı gibi e, ele geçirdiği alanları garnizonlar kuruyor. O garnizonlardan bir tanesini aslında şu anda kazıyoruz.
Buradan bir fırçayla Serhat'ın elindeki fırçayı alabilir miyim?
Bu buluntular arasında e, kısa bir süre önce yapmış olduğumuz çalışmada e, bir mutfağa ait e, eşyalarının toplu halde işte yangın geçirmiş ve toplu halde kalmış olan eşyaları bulduk. Bunların arasında işte ezme kapları, depolama kapları, ticari amforalar gibi, ondan sonra yağ kapları ya da güveçler, bizim günümüzde kullanılan güveçlere benzer güveçler ve yine de en önemlisi aslında çok unik olan bir sac ayağı bulduk. Günümüzdeki kullanılan bu işte mutfakta ateş yakmada kullanılan saç ayaklarından bir tanesini bulduk. Evet, iki bin dört yüz yıllık bir mutfak, aynı şekilde öyle bir mutfak bulduk. Ee, yine aynı zamanda bu alanın yan tarafında önceki yıllarda yapmış olduğumuz çalışmalarda da bizim kadın evi ya da kadın odası dediğimiz Günaykon bulundu bir tane. Onun içerisinde de çok sayıda dokuma tezgah ağırlıkları, yani kumaş dokuma yapılmasında kullanılan ağırlıklar, pişmiş toprak ağırlıklar, e, işte kadına ait işte ufak tefek eşyalar ne gibi, ayna gibi ya da süs kapları gibi, şey koku kapları gibi kaplar da bulunmuştu.
Aslında kadın her dönemde bir kadın yani.
Tabii kadın her dönemde kadın, günümüzde olduğu gibi kendi güzelliğine dikkat ediyor.
Toprağın içine karıştı.
Çekeyim mi?
Ayrı koyuyor.
Çok farklı.